Dondum ya. Ya bir tane taksi yok ya. Lanet.
Tamam. Kabul ediyorum. Ver çeki.
Nihayet. Kafan çalışıyormuş, aferin. Ama unutma. Kemal'i bana bırakacaksın. Ondan ayrılacaksın.
Tamam dedim.
Sana nasıl güveneceğim? Ya bir yanlış yaparsan? Ya bu anlaşmadan birine bahsedersen?
Handan, uzatma. Ben bir söz verdimse tutarım.
Üzülme. Sen doğru olanı yaptın. Eğer hayır deseydin, ömür boyu vicdan azabı çekerdin.
Ablam nerede, bulabildin mi?
Yok. Buralardadır ama. Gelir birazdan.
Ne Bahar'dan haber var ne ameliyattan. Bunlar beni ameliyat almayacak mı yoksa? Ya saklamayın çocuklar, o kadar umutsuz mu bu durum?
Aa Sevgi, o nereden çıktı Allah korusun.
Anneciğim, daha zaman var. Sen niye böyle kuruntu yapıp duruyorsun? Lütfen ama ya.
Gerçekten Sevgi anne. Senin ameliyatını yapacak doktorun senden önce iki ameliyatı daha varmış.
Uzun sürüyor yani. Aslında benim canıma minnet. <laughs> Keşke hiç girmese.
Anne bak.
Tamam tamam biliyorum. Mecburum. Korkma, olacağım ameliyat. Benim yaşamak için çok sebebim var anne.
Hah, kuzum. Hah. Hah.
Hele şükür. Kaçtın gittin sandım kızım. Nerede kaldın sen?
Yukarıdaydım anneciğim. Doktor bekledim konuşmak için.
E ben dedim size buralardadır diye. Aşkım bir daha böyle kaybolma. Biz sensiz yapamıyoruz.
Ne diyorlar? Ay bekle bekle şiştim Bahar burada.
Merak etme anne. Az sonra seni hazırlayıp ameliyata alacaklar.
Hah, çok şükür ya işte, çok şükür.
Biraz daha geciksen ben de meraklanmaya başlayacaktım artık.
Doktorun 2 tane ameliyatı varmış. O yüzden geciktiler. Alacaklar seni az sonra.
Ay ama insan haber vermez mi ya? Böyle kurbanlık koyun gibi beklemek kolay sanki.
Canım benim.
Heyecandan nefesim daraldı.
Anneciğim, sakin ol. Bak tansiyonun çıkacak. Hem hemen girip sağ salim çıkacaksın. Korkmana gerek yok.
İnşallah çok güzel olacak anne. Bak ablan nerede diye kızıp duruyordun. Her şeyi halledip gelmiş.
Baldız, ablan kimseyi yarı yolda bırakmaz.
Öyledir. Hakikatlidir benim Bahar'ım.
Aa, ben abimleri unuttum.
Ay koş oğlum, ayıp.
Ben hemen gelirim.